Herkese merhaba. Ben Modafen Gastronomi Öğretmeni Aylin Gülen. Bugün sizlerle gelenekselleşmiş bir tarif olan kısır tarifini farklı bir yorumla paylaşmak istiyorum. Tarifimin adı pancarlı kısır. Pancarlı kısır hem görsel olarak çok daha etkileyici olup hem de farklı bir tarif olduğu için denemenizi tavsiye ediyorum. Tam bir vitamin deposu olan pancarı yemeyi sevmeyenler için bile sevdirici bir tarif olacağını düşünüyorum. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Öncelikle pancar konservemizin suyu ile pancarını ayırıyoruz ve pancar suyunu ayrı bir tencerede kaynatıyoruz. Pancar suyu kaynadıktan sonra ateşi kapatıp bulguru pancar suyunun içine döküp hızlıca karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Ve 10 dakika bulgurun pancar suyunun sıcaklığı ile pişmesini bekliyoruz. Bulgurlar pişerken diğer tarafta da pancarların hepsini ufak ufak doğruyoruz. 10 dakika sonra pancar suyunda pişirdiğimiz bulguru diğer malzemelerle karıştırmaya uygun bir kaseye alıyoruz. Daha sonra sırayla zeytinyağı, limon suyu, sarımsak, kesilmiş pancarlar, incecik kıyılmış dereotu ve tuzu koyup karıştırıyoruz. Tüm malzemeler birbirine iyice karıştıktan sonra pancarlı kısırımızı sunum tabağımıza alabiliriz ve pancarlı kısırımız hazır. Afiyet olsun.